S B F Çınar Endüstriyel Mutfak Limited Şirketi iki bin ikiden bugüne on bir yıllık hizmet geçmişiyle sizlerle. Çınar Endüstriyel Mutfak alanında uzman personeli, güler yüzlü hizmet anlayışı ve kaliteli işçilikle hizmet vermeye devam etmektedir. Çınar Endüstriyel Mutfak, ileri teknoloji ürünlerinin icat edildiği yer. Çınar Endüstriyel Mutfak, geniş servis ağıyla yedi yirmi dört hizmetinizde.
S B F Çınar Endüstriyel Mutfak Limited Şirketi. Adres Yeni Sanayi Sitesi onuncu Caddede numara on Taksim A'da. Telefonlar sıfır üç yüz kırk dört iki yüz otuz altı altmış altı altmış, sıfır üç yüz kırk dört iki yüz otuz bir otuz bir çift sıfır, web w w w nokta s b f cinar nokta com nokta t r. S B F Çınar Endüstriyel Mutfak Limited Şirketi.